Arkadaşlar herkese merhaba. Cihangir'e bakar mısınız? Cihangir nereye geldin sen? Burada bir sürü arabalar var. Hem bunlar kimin arabaları? Şuna bak Cihangir. Burası harika bir yer. Cihangir'e bakın bakın. Şişko Cihangir sen kek mi yiyorsun? Cihangir keki çok sever biliyor musunuz? Cihangir onu nasıl sürüyorsun sen? Ha? Aa, pis mi oldu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bakın burada atlı karıncalar var, tahterevalliler var. Koskocaman kamyonetler var. Gördünüz mü? Acaba bununla Cihangir neler yapıyorsun sen? Bunlarla yapraklarımı topluyorsunuz siz. Bu arabanın ismi ne? Kırmızı araba mı bu araba? O zaman bu da senin. Al babayla yarış yap bakalım. Gel.
Hadi gel toprak alalım biraz.
Hadi bekliyorum seni. Koşa koşa gel, tamam mı? Ha? Vay canına, seninkisi sarı bir kürek mi? Sen sarı kürekle ne yapacaksın Cihangir? O da benim mi? Hadi gel bakalım. Siz burada ne kazıyorsunuz bakalım?
Evet.
Kuyu mu açacaksınız? Cihangir sen kuyuyu nerede? Oy! <laughs> Çok komik. Onu o zaman oraya koy. Evet, kırmızı arabanın arkasına koyabilirsin. Tıp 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 tıp. Oley, yaşasın. Cihangir çok güzel yapıyorsun. Yerdeki yaprakları da toplayın ama çevre temizliği önemli, tamam mı? Yere düşen yaprakları da oraya koyun hemen. Cihangir bakayım. Hadi ha gayret ha gayret. Oo. Aferin benim oğluma. Aferin.
Ah, hadi gitmiyor bu araba. Neden gitmiyor ya? Tıt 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 tıt. Cihangir almaya gidelim. Gel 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 gel. Cihangir. Ah, ah. Ne oldu? Araba düştü. Kurtar. Kurtar arabayı, çabuk kurtar. Kaza yaptı.
Yeah.
Çabuk. Yardım edin, imdat. Araba. Gel arabaya bin ve kurtar onu oradan. Araba burada kalmış. Hadi Cihangir, sen bir usta şoförsün.
Bak babası nasıl kurtarıyor. Arabasını kurtardı. Ve alkış. Arabamız kurtuldu. Cihangir sen ne yapıyorsun orada ya? Hadi sür bakalım. Hadi sür, temizliğe gidelim. Hadi yavaş yavaş sür, tamam mı? Düt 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 düt. Aa, imdat. Hey yeşil araba. Yardım et, kırmızı araba orada kaldı. Kırmızı arabayı kurtarın çabuk. Çabuk kırmızı araba. Seni kurtaracağız, tamam mı? Vay canına. Harikasınız. Yaşasın Cihangir. Ama bu böyle olur mu ya? Kim kimi kurtaracak? Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunlar çok komikler ya. Bakar mısınız? Bütün tekerler çamur içerisinde kaldı. Cihangir çamur içerisinde kaldı ve Cihangir bu kazdığı yere düştü. Durun ben şimdi size yardım edeceğim. Aa, evet, alkış. Yaşasın yap Cihangir, yaşasın. Hadi. Evet hadi gel kaykayı göstersene sen bize. Bakalım sen kayabiliyor musun oradaki kaykaydan? Mavi kaykay mı o? Bence pembe. Şu yerdeki yaprakları ben toplayacağım, tamam mı? Sen toplama. Yerdeki yaprakları toplayalım. Bu kocaman bir yaprak. Bakar mısınız? Cihangir'in suratından bile büyük. Siyah yaprak. Bu ne renk? Bu da sarı yaprak. Bu da kırmızı araba. Cihangir daha çok küçük ve renkleri bilemiyor.
Baba.
O araba? Evet, ikisi de araba. İki tane araba var burada. Ama ya yine orada kaza yaptın oğlum. Uy. Ay sen düşme. Sen küçüksün. Oy oy oy. Şimdi bir temizlik zamanı. Oynadık ve artık buraları temizlememiz gerekiyor. Burada kuruyup düşen yaprakları Cihangir'in babası toplarken ben de ona bunu götürüyorum. Güzelce süpürüp kovamızın içerisine yere düşen yaprakları dolduruyoruz. Ve bakın bunları peki ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki kamyonetimizin arkasına koyabiliriz. Böylelikle işe yaramış olur. Ama burada Cihangir'in bir keki var. Kekini alalım. Bu senin kekin. Yiyecek misin çocuk? O zaman kekini buraya koyalım. Ve senin yapraklarını boşaltalım. Hadi şimdi gel. Tekrar gidelim. Her yerde yapraklar var. Bütün yapraklar sararmış. Ve yaprakları bunların içine dolduruyoruz. Sen de mi dolduracaksın? Hadi Cihangir de yapraklarını doldursun bunun içine. Evet, o bir nar düşmüş orada ve çürümüş. Burayı toplayıp tertemiz bırakmamız gerekiyor. Çünkü ardımızdan başka çocuklar gelip de oynayabilir burada. Değil mi Cihangir? Hadi sen de yerleri süpür. Araba orada kaldı. Koş arabanı kurtar o zaman sen. Baban nasıl olsa burayı süpürüyor.
Anne var.
Ama o yeşil arabayı nasıl bineceksin? Yeşil arabanın kornası nerede? Yeşil arabanın kornası nerede?
Anne bak.
Kırmızı arabanın kornası var. Evet. Çalıyor mu? Bip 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 bip.
Olmuyor.
Oluyor. Bip bip bip. Önümüzden çekilin. Önümüzden çekilin. Bakar mısın babam bütün yaprakları toplamış. Hadi bunu ona götür. Götür ve yaprakları al. Çabuk. Evet Cihangir. Bütün yaprakları içine toplayın, tamam mı?
Evet. Şimdi onu getir. Buradaki kamyoneti koş. Dökmeden getir. Aferin benim küçük çalışkan çocuğuma. Bakın çevre temizliğine ne kadar da önem veriyor Cihangir. Buradaki arabanın arkasına koy. Ha, kırmızı arabanın mı? Gel tamam, bunun arkasına koy o zaman. Hadi koyabilecek misin? Sizce koyabilecek mi arkadaşlar? Tım tıs tım tıs, tım tıs tım tıs, tım tıs tım tıs. Ve evet, yaşasın Cihangir, koyabildin. Onları da toplayabiliriz. Onları da böyle toplayıp koyabiliriz. Böylelikle tertemiz olur her taraf. Temiz çevre önemli değil mi Cihangir? Hadi babana götür. Çöpe götürürüz. Oh. Kol. Cihangir şu yapraklara bak. Arabayı getir çabuk buraya. Arabayı getir. Arabayı getir hadi. Tımtıs tımtıs hadi, dökülecek yoksa. Dökülüyorlar, çabuk çabuk getir arabayı. Hızlı ol şoför. Şoför çok hızlı ol. Yapraklar seni bekliyor. Yapraklar seni bekliyor şoför. Çabuk, çok hızlı. Dön arkanı. Boşaltıyoruz. Güzel araba, sana yardım ettiğin için teşekkür ederiz. Bay bay. Yolun açık olsun. Bay bay. Evet oraya git çabuk. Çabuk. Hın hın hadi. Çabuk git bakalım oraya. Yakala. Gitmiyor bu araba ya. Gidiyor ya. Hadi tımtıs tımtıs gidelim. Evet hadi gidelim. Araba ağaca takıldı. Gitmiyor mu? Araba ağaca mı çarptı? Kaza mı yaptın? Nasıl? Bum diye mi çarptı o araba? Oraya gidecekti. Bum dedi, bum dedi. Bir de anlatır mısın? Nasıl oldu peki? Bum, bum dedi, bum dedi, öyle mi? Senin bir kekin vardı. Kekin nerede? Kekini yiyelim mi? Gel sana kekini yedirteceğim. Gel. Gel. Keki nerede Cihangir'in? Burada bir yerde kek vardı. Keki görebilen var mı? Nerede? Burada mı? Burada. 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 Burada, burada, burada. İşte Cihangir'in çikolatalı keki burada. Ama oradan düşer. Oraya koyamayız. Bak vızıt düşüyor. Ama vızıt diye düşüyor.
Anne
Olmaz ama bunu senin yemen lazım. O zaman baban yiyecek senin koskocaman kekini.
anne,
Ay baba yiyecekmiş. Hayır sen yiyeceksin. Hayır baba yiyecekmiş. Hayır Cihangir yiyecekmiş. Aha kaptı ya. Ya kaptı bu çocuk ya. Çok komiksin. O kek öyle yenmiyor. Kılıfından da çıkartılmıyor arkadaşlar. Bu minnacık bebek bebek. Bebek bebek. Şöyle ki babamın içeride işleri vardı. Ben de yemekleri ısınana kadar Cihangir'le burada biz birazcık oyunlar oynadık arkadaşlar. Topluyor. Artık burayı ama hayatım o aralıklı yap ki bak iki tane daha araba girecek onun hizasına. Yani şuradan başla istersen. Evet oyunumuzu oynadık. Hemen parkımızı topluyoruz ve temizliyoruz. Toplu bırakmamız gerekiyor ki. Toplu bırakmalıyız ki diğer çocuklar da keyifle oynayabilsin.
Bunları yerlerine geri koyalım.
O zaman arkadaşlar bizim videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bol bol like atmayı unutmayın. Cihangir'in yeni maceralarında görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Cihangir. Arkadaşlarına bay bay demek ister misin? Hayır, babası bay bay diyecek. Cihangir bay bay demeyecek. <laughs> Bay bay. Seni seviyorum. Hayır, babası seni seviyorum diyecek.